Altıncı soru, yedi adet mayının bulunduğu mayın tarlası oyunun, oyununda mayınların bulunduğu kareler hariç diğer karelerin her birini kenardan ya da çaprazdan komşu olduğu mayın adedi ilgili karenin içine yazılır. Örnek verilmiş. Bakın burada niye iki yazıyor? Çünkü iki tane çaprazdan mayın görmüş. Burada niye dört yazıyor? Altında, üstünde, yanında bir tane, bir tane de çaprazda dört tane. Burada da son olarak şuna bakalım. Bu çapraz, yan ve altında üç tane var. Onun için buraya üç yazıldı. Hemen bakalım. Bakın burası iki tane görüyor. Buraya iki yazdım. Şu kısım ya da şöyle gidelim. Burası üç tane gördü. Burası bunu, bunu, bunu ve çaprazdan bunu gördü. dört yazdık buraya. Şimdi şuraya bakalım, ikisini gördü. Burası sadece bunu gördü. bir. Bu hiçbirini görmedi. sıfır. Buraya da bir yazdım. Sadece üstünde var. Buraya şu ikisini de gördüğü için yandan ve çaprazdan iki yazdım. Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç, dört de burası. Hayır, bir de burası var. beş. Onu unutmayalım. Bakın yanlış saymayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yerleşimdeki şeklindeki bir yerleşimde boş karelerde yazan sayıların toplamı kaçtır? iki, üç, beş. Şu beş ile on oldu. Şuradan on dört, on altı, on sekiz birer de buradan yirmi, yani cevabımız C şıkkı olur.